Abi turuncuya doğru gidiyorum.
Bak paraşüt açılınca biz mi kontrol ediyormuşuz?
Aynen.
Evet evet.
Takibi bırakman lazım. F'ye basıp. Halit bir sağa gelsene ya.
Ee, enişte altındaki bina üç kişi atladı.
Geldim Cihat abi. Bir sağ adam atladı ama.
Vallahi atladım artık Halit.
Adam atladı ama ben de geldim Cihat abi.
En üst kata iniyorum Halit.
Girdi mi adam?
Bir de aşağıdan.
Alt kattan bilmiyorum Halit.
Abi yapma.
Adam karşı odada galiba.
Lan bir silah ver.
Silahım yok benim.
En üst kata gel.
Benim var.
Geliyorum.
Gel gel.
Ananı a- a- annesi
Yapma.
M on altı var.
pis kadın.
Annesi.
Dalıyorum dalıyorum. Cihat abi.
<laughs> Nerede?
En alt katta.
Geliyorum. Ha, Nuri bizim binaya mı geldi?
Sağda.
Abi bir saniye ben gel.
Sağda Cihat abi. Basalım mı? Sağda.
Tamam. Bas Halit.
Bastım.
Tamam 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 tamam.
Yukarı taşın isterseniz.
İki defa F'e bas. Ömer iki defa F'e bas. Yukarı taşıyalım. Halit durursan alacağım sırtıma. Geliyorlar.
İki defa mı?
Rushlıyorlar. Arkadaşları. Üst, en üstte taşıyın.
Oğlum ben iki defa bilmiyorum ki.
La ba- bana bir şeyler oluyor.
Çık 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 en üste çık.
<laughs>
Çık en üste.
<laughs> Bana bir şeyler oluyor.
<laughs>
Komedi ya.
Bir tane sırtında mısın?
F'e bas bırak. F'e bas bırak.
Evet tamam.
Oğlum bırak artık şu çocuğu. Lan ölecek çocuk.
<laughs> Kit var mı Cihat abi?
Emin misin?
Yok yavrum hiçbir şey. Oğlum çocuğu ortaya niye bıraktın?
Abi
Vallahi ben öyle bir saatten sonra.
can az, canı çok az.
Kim ayakta? Ulan çocuğu ortaya bıraktın öldü çocuk ya.
Cihat abi. Ne yapıyorsun sen Cihat abi?
Ya Allah'ım ya Rabbim gitti de çocuğu ortaya bıraktı ya. Son iki mermim kaldı biliyor musun Halit?
Cihat abi yargı falan bir şeyler yaptın ama sen ben ayıkamadım.
Vallahi mini ile bir şeyler oldu da.
Oldu bir şeyler ama değil mi?
Siz bana Efe bas dediniz, ben Efe bastım direkt.
Ya Ömer ya.
Adamı sırtladı ya.
Ya adam aldı sırtına. Ulan arkadaş ya ne adamsın ya. Vektör bıraktım buraya.
<laughs>
Uzatılmış da var. Ulan Ömer, ulan Ömer. Adamı ortaya niye bırakıyorsun? Bari şu odaya bırak, bir yere bırak adamı.
Can yok can. Gençler.
Can, bende de beş tane bandaj var, basıyorum.
Bas. Ya Nuri sen kimlerle arkadaşlık ediyorsun Allah aşkına ya.
Vallahi var ya.
Gitti de odanın ortasına <laughs> bıraktı çatışmanın göbeğine.
<laughs>
Ömer miydi o?
Evet.
Evet.
Yok. Nasıl bir şeyi varsa bana karşı adam elini aldı bırakmıyor beni daha.
Abi üç bandaj bıraktım. Odanın ortasına üç bandaj bıraktım.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Alın basın.
Kardeşim bak şimdi. Ben seni aldım. Ben seni aldığımı da bilmiyorum yani. Hiç yavaş değilim.
<laughs>
İnsan biraz yani ağırlık var sırtında.
Yok yok, yavaş oluyorsun ya.
Ne bileyim elimde silah ben koş
Ya Ömer ya.
Koşamıyorsun.
koşuyorum.
Bir, yan, bir sağ binaya geçelim ya. Sol pardon.
Olur olur. Mermi bile yok.
Ne lazım? Mermi? Verim.
A C P. Var mı?
Ulan Nu- ay ulan Ömer ya. Çocuğu gitti de yolun ortasına bıraktı ya.
<laughs>
Sağlık olsun ya.
Ya sağlık olsun tabii ki de. Yani ortaya da bırakmayaydın çocuğu.
Komik oldu ya.
Ya aslında ben <laughs> Nuri dedim, Nuri dedim yem bırakayım.
Dikkat edin.
Scope varsa ben vurayım şunu.
Vallahi kanki scope yok şu an. Varsa bana da ver. S K S var burada.
Ben bir yerden yedim.
Yakın bu arada bu. üç x buldum. İsteyene verebilirim.
Oh be, dört x buldum ya sonunda. Halit açılı tutamaçla şey dikey bıraktım. Ee, ben
Var var.
Birileri bana hala sıkıyor.
buna geçelim ya.
üç x isteyen yok galiba.
Yok yavrum.
üç kişi ben alırım.
Tamam.
Ulan arkadaş ya.
Bıraktım ben.
Sen ne zalim arkadaşsın. Kırmızı bina galiba Halit.
Görmedim Cihat abi. Şu eklenti bakıp geleceğim ama.
Birileri hala bize sıkıyor.
Kırmızı bina.
Kırmızı bina mı sen?
S- Yani sesi oradan alıyorum. Ayak sesi var.
Rushlıyor.
Toprak.
Düş artık be.
Bir canı var. Bizim alt katta geliyor, bir canı var ama.
Lavuk seni. Geldi geldi. Ömer buraya gel istersen.
İçecek var mı ya?
İçecek Halit
Gelip
İçecek var mı?
iste. Bıraktım.
geldim. Nerede durayım işte ben? Burada durayım mı?
İstediğin yerde dur fark etmez.
Kafana göre.
Oradan gösterme ama içeriye girerse pompalarsın.
Aynen. Dış, dışarısı tuvalete gir istersen. Aynen.
Burada durayım.
Geldi.
Cihat abi bombam var. Odanın girişine bomba atabilirim, haberiniz olsun.
Tamam sorun yok.
Kapıyı açtım, pim çekeceğim.
İki.
O da benim çekti.
İçeride bomba var.
Aa pimi çek.
Adamsın Halit
Helal be.
Neydi be?
be. Kaç kişi aldın lan?
O neydi be?
O neydi lan?
O,
Ne oluyor lan?
Adam, adam konuşuyor, ben sıktım ben. Adam konuşuyor. Abi mermi sıkmadan adam öldürtüyorum size. Ne istiyorsunuz daha?
Ulan ne adamsın Halit ya.
Lan hepsi gitti ya.
Ulan adamsın lan Halit. Ben ben bir tek gireni vurdum ha.
Öbürkü nerede ya? Aa, burada. <laughs>
Vallahi bak. Ulan vurdum.
Ha sen vurdun mu? Dört kişi miydi bunlar?
Dört kişiydiler.
Ha. Var ya milimlik bomba attık ya.
Vallahi Halit var ya tek bombayı hepsini aldın ha.
Abi elli tane bandajım var. İsteyen var mı?
ben alırım.
Bakayım yok yavrum ya.
elli tane bandajı nereden aldım lan ben? Abi bizi rushlıyorlar.
Ayak sesi.
Attım attım buraya. Gel gel canını fulle.
Ben full.
Lan botmuş ya.
Ama sanki iki tane ayak sesi vardı.
Olabilir.
Evet ben de, ben de öyle aldım da.
Ayak sesi.
Ben şu an koşmuyorum.
Yok yok dışarıda zaten ayak sesi.
Oğlum bunlar niye ölmüyor? Bot bot.
Şurada e, Scott'tan gelen, gelen var.
Vur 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 skulu vur.
Vur vur abi. İşte canımı bir toplayamadım.
Şurada şurada.
Ha kırmızı evde tamam.
Evet, kırmızı evin arkası. Evet.
Bakıyorum şimdi abi. Siz ne kullanıyorsunuz sniper olarak?
Mosin var bende.
Bende M dört var.
Ömer sende.
M yirmi dört var.
Tamam ben milyon dörde geçeyim o zaman.
Ama verebilirim.
Yok yok.
<laughs> Ben iyi değilim o yüzden.
Hepimizde şey olmasın ya.
İyi değilim o yüzden diyorum. İyiysen sana veririm.
Yok yok. E, eyvallah burada var ya.
Şurada bir adam var. Bot mu? Bir yedi. Bot galiba durdu.
Bak ya.
Vur abi. Bot bot vur. Oydu galiba senin kırmızı evin orada gördüm.
Evet öyle öyle.
Niye bu kadar bot çıktı ya?
Halit alana gitmemiz lazım. Araba var mı?
Aa, kötü.
Bakıyorum.
Bakayım hemen.
Araba yoktur.
Yapma ya.
Vallahi.
Şu evlerin oraya gideyim de araba bakayım.
School'un orada var mı acaba? Abi şimdi bul araba bulabilirsen ya. Normal elde de araba bırakmıyorlar ya.
Evet.
Ee, School'un şeyine bakacağım Cihat abi mecburen. Öbür taraf var ya.
Aha.
Şurada bir kişi daha ölmüştü.
Ulan arkadaş ya.
Boş.
<laughs> Ömer ya.
<laughs>
Yani Nuri'yi kaybetmek iyiydi de Nuri'yi kaybettik ya.
Kardeşim elden ele milletin önünde gezdirmesen beni.
<laughs> Abi götür tuvalete sok, odaya sok ne bileyim hani ölürsek zaten hep beraber öleceğiz ama ölmezsek adam en azından yaşasın.
Yani boş yer ya. Boş yer, en azından meydanda herkesin göz önünde öldüm ya.
Hakikaten ya.
Tuvalette a- artık bomba mı atardı, molotof mu atardı benim üstüme bilmiyorum.
<laughs>
Ben, ben öyle bir samimiyim kardeşim.
Öylesin.
Araba buldum, toplanın da gidelim.
Adamsın. dört iki sistem yok galiba.
Yok.
Ömer neredesin?
Ya acil kurtarma sandım.
Korktum abi.
Taktiksel paketmiş.
Nur, ha, Nuri nerede diyecektim ya. Halit kapıya çıksana.
Mezarda.
<laughs> Bas Cihat abi.
Ulan ya. Ulan Ömer.
Ha ezdin adamı ha.
Ben ezmedim, o çarptı arabaya.
Cihat abi istersen şu, şu köprüden geç istersen.
Lootladınız mı bunu? Olur olur. Olur olur.
Boş boş.
Niye bu kadar çok bot çıktı ya bu el? Normalde bu kadar çıkmıyor.
Bir de Erangel.
Bizim levelimiz düşük ya, o yüzden olabilir.
Olabilir.
Burada çok levele baktıklarını zannetmiyorum ya.
Ama ilk defa bu kadar bot hatırlıyorum Cihat abi.
Bir de Tokilere gelecek yani.
Aynen.
Halit kaç numara boş?
Abi şöyle
Bırakıyorum. Bıraktım.
ben, ben yol çiz anladım ya. Yol çiziyorum.
Yok ya. Kaç numara boş dedim ya.
Nereye gideyim?
Nereye istersen oraya git ya.
Şuraya bir baksana.
Olur olur. Devam et. Çizdim.
Yol çizsene.
Çizdim. Seninkini devam ettirdim.
Tamam. Kafalıyor mu adam varsa da.
Bas bas bas, sorun yok.
Kaç kiliniz var?
Baba bende dört tane.
Benim bir. O da bot.
İyi bot vurduk ama. Ha.
O yok lan, evi basanlar bot değildi.
Yok yok evi basanlar bot değildi de. İki tane ya da bir tane ben bot vurdum.
Bizi bir kişi eksik bıraktı ya.
<laughs>
Evet ya.
Hazır mısınız?
Aha. Bas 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 bas.
Böyle de bir gidiş yok ya. Boş boş. Alanı buraya verirse burayı güzel tutarız inşallah. Üstümüzden uçak geçiyor.
Ben bir anneme bakıp geliyorum.
Drop'u attı ya.
Tamam hacım.
Nereye attı?
Uzağa.
Ha, arkaya mı attı? Lan bir uzatılmış bulamadık ya. altı x var abi istene.
sekiz var hacım ya. Burada araba bırakmışlar.
Altı yukarıda mı?
altı yukarıda aynen. Ah, acil kurtarma oldu. Çok güzel be.
Uzatılmış var Halit, getiriyorum.
Vallahi fazlaysa Cet abi çok iyi olur. Acil kurtarma oldum. Alanı istediği kadar uzağa versin. Uçarız.
Halit atıyorum buraya.
Adamsın.
Yalnız buraya biri arabayla gelmiş, arabayı bırakmış.
Nerede araba?
Bak şu sol sola bak.
Ha, gördüm. Belki de bırakmış, başka bir yerde bırakmışlardır. Araba Z'lemiştir yani.
Olabilir.
Kaymıştır. Buraya kadar gelmiş olabilir.
Olabilir.
Şu alanı versin. Acil kurtarmamız da var.
Neyse.
İstediğimiz yere gideriz. Şuraya geçeyim ya. Şuradan belki görürüm o sıkanları.
Görünmüyor ya. Baktım hemen.
Benim tavam yokmuş ya.
Bari win alalım şu el ya. Bir tane YouTube'luk video çıksın.
Olur.
İnşallah.
Ömer ben buradaki içerikleri YouTube'a da atıyorum.
Güzel işte.
Alan verecek şimdi.
Alanı versin, ona göre yapalım şeklimizi.
Aynen.
Yani.
Nerede yok.
Ne diyorsunuz? Uçalım mı şuraya? Yoksa Win'e mi oynayalım Cihat abi?
Yine oynayalım bakalım. Duruma göre tabii.
Ha, tamam o zaman.
Çok da şey yapmayalım yani.
Sıkıntı yok o zaman. Win'e oynayalım dersen sizin olduğunuz yerde sizin olduğunuz yerde bekleyelim bu alanı.
Böyle bek- beklemenin de anlamı yok. Olur olur.
Olur.
Şu ala- alandan gelen olursa alandan gelenlere de bakarız.
Eğer win istiyorsanız. Ha, aynen olur. Ha, drone var. Ben drone'la etrafa bakacağım.
Bak bak. Aynen çevremize bak. Sağdan soldan gelen giden var mı? Şu taktiksel ay gözcü dürbünü neymiş ya?
O boş bir şey ya herhalde. Aa, adam, adam geliyor. Ha, botmuş ya, bot bot. Ha, şurada vurun isterseniz.
Ulan hali.
Şu an şuraya gidiyor.
Bot olduğundan emin miyiz?
Aynen aynen bot. Kesin bilgi. Patlattı kafasını Ömer onun. Abi ne bileyim, kamerayı bir açtım Cihat abi, adam gördüm.
Heh. Bak bak drone'la bak alandan gelenler var mı?
Bakayım drone'la öldürebilecek miyim bunu? Aha, ölmüyor.
Drone, <laughs> drone gelen masum köylü.
<laughs> Ha, şuraya bakayım. Bot sıkışı ama gördüm. Şurada.
Tepenin arkasında mı?
Burada da bir tane bot var. Tam turuncuda.
Yakın şuradan geliyor ses.
Tam işaretlediğim yerde bot var. Bir de benim drone'un olduğu yerde bot var.
Drone güzel bir şey o zaman ya.
Üç tane bot görüyorum şu an. Bu ne lan? Dört tane bot var şurada.
Enişte gelin mi enişte yanına?
Geldim geldim.
Botları mı? Bak burada, tam şurada. Bir de şurada var. Chat abi vuruyorsun.
Lan bırak lan bu işleri.
Enişte dur enişte.
Ulan Ömer.
<laughs> Bak bunlar gerçek abi. Dro droplu sıkıyor hatta.
Yakın biri. Galiba bot değil bu. Silah sesinden anladığım kadarıyla.
S K S mi?
Bilmiyorum ki. Ayıkamadım.
Yapıyorsun bu sporu ne işte sen ya.
Harbiden yapıyor.
Aha, bot var. Göremiyorum ağaçların arkasında.
Bu S K S sıkan bot değil galiba ya.
Bot ya.
E İşte ben intihar bombasına gidiyorum.
Abi drone'u bırakıyorum ya, ben Mini on dördümü alıyorum.
Bırak da şu arabayı alalım ya. Alan çok kötü. Arabayı alsana Halit.
Get getiriyorum getiriyorum.
Boost lazım mı? Kit boost top alayım size.
Kit lazım. Boost da olur valla.
Bana lazım değil ya.
Alıyorum.
Alanlar da. Abi uçabiliriz isterseniz istediğiniz yere.
Yok ya.
Ha tamam.
Arabayla gidelim.
Ben bir boost'umu basayım Cihat abi, sen geç.
Ömer gel.
Evet, atıyorum buraya kitle boost'u.
Nerede?
Halit alsana.
Adamsın.
Halit bir de alandan yer işaretlersen.
Hemen Cihat abi.
Ayak sesi.
Ne tarafta?
Seni mi duydum la Halit?
Oyunu, oyunun sesi kısıktı.
Atla atla.
Cihat abi ee, şöyle bir şey denesek.
Olur olur nasıl diyorsan.
Bir baksak. Nasıl olur?
Olur olur.
Ömer sen Cihat abimin arkasına geç istersen. İkimiz de ateş edersek birbirimizi vurmayalım.
Ne yapayım ben?
Cihat abimin arkasına geç. üç numara koltuk.
Tepeye mi çıkıyorum Halit?
Hmm, Geçemiyorum.
Tamam dur ben geçerim. Olur Cihat abi, bu tepede biraz takılabiliriz bence. Arabayı safe alacağım şimdi. Bakalım boş mu?
Sağdan ses var ama.
Araba bayırı çıkmıyor Cihat abi.
Ben hızımı alıp çıkmıştım ama.
Herkes senin gibi şoför değil. Hadi. Aha çıktım.
<laughs> Son yedi düşman.
Aynen. Şu paşolar var ya, o droplular. Şu an bence yerimiz iyi. Onlar da beş taraflarında çatışıyorlar.
Ömer arabayı buraya getirir misin ya?
İki small, iki bomba.
Tamam.
Şurada yanımızda olsun da arabayla gitmek gerekirse.
Aa, adamlara bir tane daha drop attı ya.
Yapma ya.
Abi şu evler boş gibi ya. Hiçbir hareketlilik yok.
Geçelim mi? Alanda mı orası?
Yo, alanda değil, alanda değil. İlerleyelim şöyle isterseniz. Şuraya doğru.
Yürüyelim mi?
Aynen, artık yürüyelim. Adamlar büyük ihtimalle hepsi droplu olacak.
Ömer var ya yanımızda.
Ben de o yüzden korkmuyorum zaten.
Adam daha daha yeni geldi askerden.
Rahat olun ya.
G üç olsaydı oyunda iyi olurdu.
İki bombam iki sisim var gençler.
Bende de.
beş bombam iki sisim var.
Halit'e bomba versene.
Bir tane alırım bomba.
Tamam.
Eyvallah.
Evet.
Acil kurtarmayı attım abi. İki tane attın ya.
Bende üç tane var.
İyi tamam.
Bunlar
Ben şu kayaya oynuyorum.
Aynen, aynı anda yırdık.
dört kişi galiba ya.
Yanına geliyorum.
Ben şu sağ üstte bakayım biraz. Adam burada. Halit ağacın arkasında.
Nerede?
Ama bot galiba.
Bot. Aynen. Aa, vuracaksın. Mecbur vuracağız. Yerimizi öğrendiler şimdi. Şöyle tepeye doğru. Aa, aa. Ne alaka lan? Oradan geldik biz.
Harbiden nereden? Arkadan vuruyor beni ya.
Gel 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 gel. Nereden sıkıyor lan o?
Büyük ihtimal geldi mi tepeden?
Lan Cihat abi ya. Dayan Cihat.
Yere yatmış tavuk.
Info, info versene info.
yüz doksanda yere yatmıştı.
Bitir onu.
Öldü.
Açıver. Bitirelim. Ha.
yüz doksandaydı da o tek mi acaba?
Yok ya. Naklandı.
Aa sis attılar bak oraya. Orası boş değil.
Demek ki tamam. Abi ama oradan biz geldik ya. Kimse yoktu orada.
Nereden sıkıyorlar?
Onlar büyük ihtimal bize pusmuş olabilirler.
Olabilir.
Bana bana sıkıyorlar.
Bize silah sesi gelmiyor.
Evet, bana da gelmiyor.
Susturucu da sıkıyor bir yer.
V S S mi sıkıyor?
Ha V S S de olabilir. Abi arkam mı vuruyor anlamadım ki.
Çok ayrılmayalım.
Yo arkam vursam ama
Ses bana şu an bana hiç ses gelmiyor hiç.
Abi bize hiç gelmiyor ses bu arada. V S S'ten de o silahtan da. Göremedim de ben adamı.
ben de göremedim.
Ben de göremedim. Neredeydi en, en son?
Vallahi hacım ben adamı göremedim. Sadece mermilerin yanımda şey yaptığını duydum.
Açı arıyor.
O sis sen mi attın? Gördüm Halit.
O sisleri ben attım da
Adamlar
Halit, Halit seni görüyor. Halit seni görüyor. Halit, Halit.
açı açı.
beni gördü ya. Abi nereden sıkıyor ya? Ha ya şu
Bir yedi.
Açı versene.
Bak şuradan işa- işaretledim yerde.
adamsın Halit.
Tamam öldü o.
Ömer kaldırman lazım.
Cihat ağamı alabilirsin.
Son bir kişi gençler hadi.
Aynen. Şerefsize bak, V S S sıkıp duruyor ya.
Ya abi dedim ya pusucular var.
Var mı?
Var var her şeyim var. Dedim ya pusucular diye adam yere yatmış M K sıkıyor ya.
<laughs> Tepeye oynayalım. Sisim kalmadı benim ya.
Geliyorum.
Şuraya birden bomba attım ama öylesine.
Bende de sis kalmadı ya.
Gelin abi tepeye doğru oynayalım.
Aha bombayı kim attı?
Ben attım ben.
Ömer attı Ömer.
Ha sen attın. Bir boost daha basacağım. Halit dikkatli.
Diğeri de mi altta yoksa farklı bir yerde mi?
Yok ya altta kimse yoktu.
Vallahi hiç ya bu farklı pusuyor büyük ihtimalle.
Muhtemelen bu da pusuyordur ya.
Abi te görmedim.
Bombalı abi.
Şuradaki ağaçta büyük ihtimalle.
Bombaladı burayı. Nerede Halit?
Gördünüz mü? Ben sıkmıyorum.
Hayır.
Yok. Pardon, özür dilerim.
Nerede Ömer?
Gördüm. Tamam, gördüm gördüm. Şurada. Sağını ben kesiyorum. Sol taraf sende.
Ah! Lan lazer açacağım diye var ya.
Nasıl ölmüyor ona?
Orada alırsınız ya alırsınız.
Yanıyor şu an.
Hadi Halit. Öl artık be. Adamsın Ömer.
Çok güzel lan. Bu bombaya patlamıştı ama bak. Bu bombaya patlamıştı.
Çok iyiydi.